Bize bize teşkilat. Bize teşkilat.
İnşallah İzmir teşkilatımız o hedeflediği başarıyı 31 Mart 2024 seçimlerinde yakalayacak inşallah. İzmir'i gerçek belediyecilikle inşallah tanıştıracaksınız. İzmir'i Recep Tayyip Erdoğan belediyeciliğiyle tanıştıracaksınız. İzmir'i AK Parti belediyeciliğiyle tanıştıracaksınız. Hem büyük şehirde hem de ilçelerimizde Cumhur İttifakı olarak ve AK Parti olarak inşallah yüksek bir başarıyı, kimsenin tahmin edemediği bir başarıyı Ege'nin incisi şu güzel İzmir'imize yakışacak belediye başkanlarını inşallah seçeceksiniz. Biz buna yürekten inanıyoruz. İzmir hemşehrilerimize de güveniyoruz.
Bizimle gurur duyuyor.